Herkese merhaba. Bugün size alışılmışın dışında bir hikaye anlatacağım. Bu bildiğiniz gibi bir biyografi değil. Aksine bir adamın kendi hayatını dev bir laboratuvara çevirmesinin, sürekli deneyler yapmasının ve bu deneylerle de tüm dünyayı değiştirmesinin hikayesi. İşte bütün anlatacağımız şeyin özü aslında bu cümlede saklı. Gandhi için hakikat dediğimiz şey öyle kuru kuruya dürüst olmak falan değil. O, Tanrı ile eşdeğer gördüğü, peşine düşülmesi gereken nihai bir gerçeklik. Tam da bu yüzden hayatının her anını bu gerçeğe bir adım daha yaklaşmak için tasarlanmış, bitmeyen bir deney gibi yaşadı. Yani baştan söyleyeyim, burada Gandhi'yi böyle kusursuz, hatasız bir aziz gibi görmeyeceğiz. Tam tersine onu hatalar yapan, şüphelere düşen ama her bir deneyimini, hatta her bir yanlışını bile kendini geliştirmek için bir fırsata çeviren bir araştırmacı gibi düşüneceğiz. Peki bu deneyler nerede başladı dersiniz? E tabii ki her şey gibi çocuklukta. Hadi gelin şimdi Gandhi'nin o ahlaki pusulasını şekillendiren ilk o kritik anlara bir bakalım. Şimdi bu kulağa basit bir çocukluk hatası gibi gelebilir ama Gandhi için aslında bir dönüm noktasıydı. İçindeki o suçluluk duygusu o kadar ağırdı ki babasının muhtemel öfkesini göze alıp gerçeği söylemekten başka bir yol bulamadı. Bu onun belki de hakikatle yaptığı ilk bilinçli deneydi. İşte bu an, bu alıntı, o anın bütün duygusunu bize taşıyor. Düşünsenize, Gandhi kızgınlık bekliyor, belki bir ceza, bir bağırış ama babasından gördüğü tek şey ne? Gözyaşları. Saf bir sevgi ve affediş. İşte bu hiç beklenmedik tepki onun zihninde asla silinmeyecek bir iz bıraktı. Ve işte tam o anda ahimsa, yani şiddetsizlik ilkesi, Gandhi için kitaplarda yazan bir kavram olmaktan çıktı, yaşayan, nefes alan gerçek bir güce dönüştü. Babasının o sessiz gözyaşlarının en sert bir tokattan bile kat kat daha güçlü olduğunu kendi gözleriyle gördü. Bu politik bir stratejiden çok ruhsal bir keşifti onun için. Yıllar geçti ve Gandhi genç bir hukuk öğrencisi olarak kendini Londra'da buldu. İşte o zaman deneyleri de bambaşka bir boyut kazandı. Bu defaki deneyin konusu şuydu, kimlik. Bu yepyeni dünyada kendini nasıl bir yer bulacaktı? Bu karşılaştırma çok ilginç değil mi? Gandhi'nin Londra'daki iki farklı yüzünü gösteriyor bize. Başta tam bir İngiliz beyefendisi olmaya çalışıyor. Dans dersleri, şık kıyafetler, sosyetik ortamlar. Ama çok geçmeden bunun ne kadar yapay bir rol olduğunu fark ediyor ve deneyi tam tersine çeviriyor. Materyalizmi tamamen reddedip sadeliği hayatının merkezine koyuyor. İşte bu rakam deneyin ne kadar uç bir noktaya gittiğini gösteriyor. Gandhi günlük masraflarını sadece ve sadece bir şilin üç pense indirmiş. Yani en temel ihtiyaçlarla yaşamanın mümkün olup olmadığını bizzat kendi üzerinde test etmiş. Bu bir para meselesi değil aslında, bu irade ve öz kontrol üzerine yapılmış çok ciddi bir deney.
Londra'da kendi iradesini ve sadeliğini test eden Gandhi, bu kişisel deneylerinin çok daha büyük bir sahnede, adeta bir ateş potasında sınanacağından habersizdi. İşte o sahne Güney Afrika'ydı. Kişisel ilkelerinin artık toplumsal bir eyleme dönüşeceği yerdi. Genç bir avukat olarak Güney Afrika'ya ayak bastığında Gandhi her gün işte bu tür küçük düşürücü muamelelerle karşılaştı. Ama bunlar sadece kişisel hakaretler değildi. Sistemin ta kendisine işlemiş bir ırkçılığın yansımalarıydı. Ve bu adaletsizlik onun bir sonraki büyük deneyiminin ateşini yaktı. Gandhi, bu adaletsizliğe kör bir öfkeyle değil, tam aksine son derece metodik, yepyeni bir yaklaşımla cevap verdi. Kişisel hakikat ve ahimsa arayışını aldı, kitlesel bir sivil itaatsizlik hareketine dönüştürdü. Bu yeni deneyin adı da şuydu, Satyagraha, yani hakikat gücü. Gandhi'nin yaklaşımı sadece ilham verici değildi, aynı zamanda inanılmaz sistemliydi. Tam bir organizatördü. Attığı her adım topluluğu bir araya getirmek, onlara ortak bir ses kazandırmak ve haklarını yasal yollarla aramak için çok dikkatli bir şekilde tasarlanmıştı. Bu süreçte de özel bir birey olmaktan çıkıp halkının lideri haline geliyordu. Gandhi'nin bu sözü aslında bütün felsefesini özetliyor gibi. Onun için hakikati aramak bir kere bulup kenara koyacağım bir şey değil, tıpkı bir ağaç gibi sürekli beslenmesi gereken, sen besledikçe de sana yeni hizmet ve gelişim yolları açan canlı bir süreç. Yaptığı her deney onu o ağacın yeni bir dalına taşıyordu adeta.
Ve işte bu noktada bu anlattıklarımızı bitirirken topu biraz da size atmak istiyorum. Gandhi'nin tüm hayatı baştan sona bir deneyler silsilesiydi. Onun hayatı bize şunu hatırlatıyor. Aslında en büyük laboratuvar kendi hayatımız. Peki sizin kendi hayatınızda yaptığınız deneyler ne? Sizi hangi hakikate doğru götürüyorlar? Bunu bir düşünün derim.